Evet. Bu alkış, bu alkışlar hepinize sevgili izleyiciler. Bir kere tüm Tele bir e, e, çalışanlarından geliyor. Onu söyleyeyim arka planda. Biraz sonra hepsi tek tek ekrana gelecekler. Herkese merhaba. Hoş geldiniz Tele iki Haber'e. E, Tele bir'de yirmi dört Ekim günü saat on dokuz yirmi sekizde kulağıma bir anda kayyımın sesi geldi. Bir dakika öncesinde zaten kayyım haberi gelmişti telefona. Kayyım haberini okuduk. Bir dakika sonra kayyım yayını kesin dedi. Ee, bir aslında kayyım son dakikasıyla beraber bir iki kelime etmek istiyordum. Hem Tele bir, Tele birin sekiz yıllık macerası, Merdan Yanardağ, Merdan Yanardağ'ın yarattığı Tele bir'e dair. Ama ikinci bir uyarı mutlaka kes. Yalanlara teslim olmayın diyerek kapattık. Yalanlara teslim olmamanız için yeniden Tele iki Haber'de on dört Kasım saat on dokuz yirmi sekizde kayyımın yayınımıza son verdiği yerde teslim olmadığımızı ve teslim olmayacağımızı göstermek için sizinle birlikteyiz. Çok yoğun destek verdiniz. Çok teşekkür ediyoruz. Şu anda e, dün öğlen saatlerinde duyurduğumuz Tele iki Haber açılışını e, çok sayıda dostumuz desteklediler sosyal medyadan e, ve şu anda da canlı yayında o desteği böyle okuyamayacak bir hızda sağ taraftan akıp gittiğini görüyorum. E, çok teşekkürler. Çok şey konuşacağız tabii. Bugün özel bir yayın yapacağız. Bugün bence Türk basın tarihine geçecek onurlu bir direnişi simgeleyen tüm çalışma arkadaşlarımız adına özel bir yayın yapacağız. Ee, Türkiye'de Çalışan Gazeteciler Bayramı çok bilinir. Patronların e, susturmak istediği gazetecilere karşı basın adıyla yayına geçen e, ve Çalışan Gazeteciler Günü olarak tarihe geçen e, bir hani benzeri bir günle karşı karşıyayız. Bu kez patronlar değil ama e, kayyım sesimizi kesmek istedi. Biz o kayyıma karşı on dört Kasım'da on dokuz yirmi sekizde teslim olmuyoruz diyerek sizlerle birlikteyiz. Dediğim gibi anlatacağımız çok şey var. Bu özel yayın e, sonrasında planlı, programlı devam edecek canlı yayınlarımız elbette hepsini duyuracağız, konuşacağız ama arkadaşlarımı bekletmeyeyim. Hemen hepsini tek tek buraya çağırmak istiyorum. E, bu onurlu direnişi e, hep birlikte sergileyen, az önce söylediğim gibi basın tarihine geçeceğine inandığım e, çalışma arkadaşlarımızı e, tek tek çağırmak istiyorum. Süleyman Sarılar, e, Tele birin genel yayın koordinatörüydü ve ilk günden itibaren de Tele iki Haber'in e, çalışmalarında e, hep beraber olduk. Süleyman Bey.
Hoş geldiniz.
Merhaba Murat.
Merhaba. Ben şimdi tabii bugün ilk özel yayınımız, çok konuğumuz olacağı için hepsine tek tek mikrofon verme şansımız yok. Dolayısıyla henüz e, böyle başlayacağız. Süleyman abi, rica edeyim.
Evet.
Biraz daha yukarıda tutarsanız.
Tamam ben.
Evet. Tele iki haberi mi önce konuşalım, Tele bir haberi mi? İlk, ha, Tele bir, ben içerideydim. Ben içerideydim. Yani canlı yayın sırasında kulağıma geldi. Tabii arka planda ne olduğunu bilmiyorum kayyımı. Sen dışarıdaydın.
Evet, evet. Ben, ben haber merkezindeydim.
Neler oldu?
Hani e, olağanüstü yayına geçmiştik. Merdan'ın sorgusundan gözaltına alınmasına kadar hep bütün haberleri aktarıyorduk ve Türkiye'deki hukuksuzları aktarıyorduk. Oysa e, en büyük hukuksuzluk kapımızdaymış.
Kapımızda.
Bir arkadaşımız koşarak yanıma geldi, dedi ki kayyım geldi. Ben inanamadım. Önce inanamadım. Ne kayyımı falan dedim. Kapıya çıktığımda yine polis kaynıyor orası. Ve ne oluyor dediğimizde dediler ki biz T M S F'den geliyoruz, kayyım olarak atandık. Kararı görebilir miyim dedim. Telefonunuzu ver göndereyim dedi. <laughs> O kadar da rahat. Ee, benim cep telefonunu attı, okudum. Dedim ki avukatımız gelmeden giremezsiniz içeri. Avukatımızı aradık. Ama nihayetinde beyaz saçlı biri zannediyorum, sonradan öğrendim. Senin e, kulağına yayını kes diyen kayyım ekibinden daha sonra öğrendim. E, Anadolu Ajansı'nda çalışmış, yani yayıncılığı biliyor. O hengamede içeri gitti. Bu arada televizyon açıktı şeyde e, bizim turnikeler bölgesinde. Orada senin yayın kestiğini gördüm. E, gerisi zaten büyük bir e, travma bizim için. Hani hukuksuzluğun nirvanası artık. Hani daha göz altındayken bir kanala el koymaya gelenlerle yüzleştik.
Ee, konuşacağız. Tele iki haberi biraz sonra konuşalım o zaman, olur mu?
Tamam, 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 tamam.
Şimdi diğer arkadaşlarımızı hızlıca alalım hep beraber. Evren Özelkuş.
İyiyim ben de.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Çok heyecanlıyım.
Evet. Evren Özelkuş da Tele bir'de gece bültenleriyle sizlerle birlikte oldu ama Tele birin kuruluşundan itibaren e, hep Tele birin ekran yüzlerinden biriydi. Evren, kayyum geldi.
Çok heyecanlıyım. Kayyım geldi. Ben makyajdaydım o sırada.
Tele iki haberde konuşalım.
E, çünkü prime time programım vardı. Türkiye'nin Geleceği.
Saat yirmi birde.
Saat yirmi birde. Saat yedi buçuk gibi makyajdayım. Hemen e, senden ve on sekiz dakikadan sonra yayına gireceğim.
Hatta yirmide yapacaktın. Merdan Yanardağ gözaltına alındığı için ana haberin hemen sonrasında sen geçecektin ekrana.
Aa, evet. Gözaltına alındığı için yirmide yapacaktım. Evet. Konuklarımı ona göre ayarlamıştım, çağırmıştım. Ve onlar da gelmek üzereydiler ki zaten sonra da bizimle beraberlerdi geldikleri için. Kapım çaldı Berrak dedi ki Evren abla kayyım geldi. Aynı Süleyman Bey gibi ne kayyımı dedim ben. Geldiler, polisler falan var dedi ve ben fırladım. Kapıya gittim, büyük bir kalabalık kapıda. Siz kimsiniz dedim ve e, bir tanesiyle tanıştım o arada. E, ne yapıyorsunuz dedim.
İşte geldik biz T M S F'yiz, hoş geldiniz, beş gittiniz gibi bir takım sözler geçti aramızda. Ve sonra şöyle bir açıklama yaptılar. Dediler ki sakın rahatsız olmayın, biz kimseyi çıkartmayı düşünmüyoruz. Daha ama girdiler ve bunu söylediler. Nasıl yani dedim. E biz Habertürk'e gittik, biz Flash T V'ye gittik, biz işte şuraya gittik, buraya gittik. Habertürk'ten yüzde doksan ekran yüzünü çıkartmadık dediler. Ben de dedim ki siz karıştırıyorsunuz herhalde. Orası Habertürk, burası Tele bir. Dolayısıyla böyle bir şey olmayacak. Bizler sizinle çalışmayacağız. Oradaki o polisler ve kayyumlar karmaşasında sonra olanlar senin çıkman, Süleyman Bey zaten olaya müdahildi. E, tabii ki bütün arkadaşlarımız hepimiz çok üzüldük.
Evet.
Sonrası aktarıldı zaten, daha da aktaracağız.
Daha aktarırız çünkü Tele iki Haber ekranlarında anlatacağımız bir hikayemiz var. Yani kayyımın atağı geldiği gün o an hissettiklerini paylaşıyor arkadaşlarımız ama sonrasında neler yaşadık? Bir hafta sonra, yani otuz bir Ekim'de istifamızı açıkladığımız ana kadar neler yaşadık, onları da konuşacağız. Belki tam da bu anlamda hukuki çerçeveyi yorumlayacak bir isim Salim Şen. Onu da davet edelim hemen. Salim Bey, buyurun. Hoş geldiniz.
Evet, merhabalar herkese.
Hayırlı olsun hepimize, memlekete.
Evet, hepimize hayırlı olsun.
Olsun.
Hayırlı olsun.
Buyurun.
Ben şimdi mikrofonu size vereceğim tekrar böyle.
Hı?
Seste bir sorun yok değil mi arkadaşlar? Bir sıkıntı yok. Evet. Peki biraz sesi yakından tutalım diyorum.
Evet, herkese merhaba diyelim. Sevgili seyircilerimize de merhaba diyelim. Bundan tam üç hafta evvel sevgili Murat'ın da e, demin söz ettiği gibi tam on dokuz yirmi sekizde Türk basın tarihine ve Türkiye demokrasisine en ağır darbelerden birisinin indirildiği karanlık bir cuma yaşadık. on dokuz yirmi sekizde üç hafta evvel bir cuma günüydü yine. Sesimizin kesilmeye, sözümüzün e, susturulmaya çalışıldığı bir günü yaşadık. O gün Murat Taylan o kayyım e, tarafından engellenip programı kapatırken bir şey söyledi.
Yalanlara teslim olmayın.
Evet, mottomuz zaten hep buydu. Yalanlara hiç teslim olmadık. Size hiç yalan haber vermedik. Size bu ülkede yaşanan tüm gerçeklikleri, yaşanan olan biten her şeyi kitabın ortasından olduğu gibi dosdoğru, hiç sağa sola sapmadan, hiç öyle böyle demeden aktarmaya çalıştık. İşte yalanlara teslim olmayalım, olmayın mottosuyla üç hafta önce bıraktığımız yerden bugün tekrar karşınızdayız. Teslim olmayacağız dedik, teslim olmadık. Bugün yepyeni bir sayfayla, yepyeni bir yol çizerek, yepyeni bir yol yapmış halde karşınızdayız.
Bundan sonra aynı şekilde devam edeceğiz. Hiç merak etmeyin. Olanı biteni biz yine bütün bu kadro, bütün arkadaşlarım, bütün bu yola emek veren yurtseverler olarak sizlere aktarmaya, sizlere anlatmaya, sözü eğip bükmeden dosdoğru size iletmeye devam edeceğiz. Yeter ki bizim arkamızda olun, yeter ki bizi destekleyin. Tek beklediğimiz sizden bu. Biz on dokuz yirmi sekizde üç hafta önce o sesimizin kesildiği yerde sesimizi kesmedik. üç hafta daha güçlenerek geldik. Buna emin olun. Şimdi daha iyiyiz. Şimdi daha haklılığın, daha güçlü olmanın, daha sizlerle o bu özlemin ağırlığı içerisinde biz daha hazırız. Biz bundan sonra hep beraber yeni bir yol yürüyeceğiz sizlerle. Hoş geldiniz diyorum.
Evet, çok teşekkürler Salim Bey. Şimdi tabii e, izleyicilerimizin çok yoğun desteği şu anda da görüyorum ben. Şöyle bir ekrana bakıyorum. Evet, yani bir kere mesajlar okuma şansımız yok. Çok sağ olsunlar. E, sağ tarafta akıyor. Yeni bir yayıncılık mecra. E, acemiliklerimiz de olacak herhalde. Avantajları var, dezavantajları var. Avantajları biraz daha herhalde rahat olabileceğiz.
Bu bizim için de çok yeni.
Evet, hepimiz için çok yeni.
Yani YouTube yepyeni bir mecra.
E, dolayısıyla hatalarımızı
Alışık olduğumuz bir yer değil.
Evet, ilk defa
herkes affetsin.
Evet.
yapacağım ben.
Ee, bakalım, göreceğiz hep beraber, bunu deneyimleyeceğiz. Aslında bir televizyon yayınına burayı döndürme, yani önümüzdeki günlerde, dönemde e, televizyon yayınına e, yakın bir yayın e, planlıyoruz ama tabii öncelikli talebimiz Tele biri geri almak sevgili izleyiciler. Onu aktarmak isterim. Tele bir hala kayyum tarafından yönetiliyor olsa da e, biz üst mahkemeye itiraz ettik ve o üst mahkemeden bu itirazımızın kabul edilmesini bekliyoruz ve bizim Tele iki haberi açmış olsak da öncelikli beklentimiz, talebimiz Tele biri geri almak. Buradaki kadro e, Tele bir'de yeniden sizlerle buluşmak istiyor e, ve bu hukuksuzluğa karşı da e, dolayısıyla bir arada durup Tele iki Haber'de daha fazla mesafeyi açmadan bir televizyon hazırlığı, eğer Tele bir bize vermezlerse sizlerle televizyon ekranlarında buluşacağımız bir televizyon hazırlığını da sürdürürken ama artık e, arayı açmayalım, bir an önce yayına başlayalım dedik ve bugünü seçtik. Burçin Atılgan. Evet.
Salim Bey, siz böyle gelin isterseniz.
Evet. Ekranlarımızın kraliçesi.
Evet, estağfurullah. Kraliçe çok heyecanlı. Ee, yayın yani ekran yapan herhalde en eski isim benim yaşımda ortaya çıkıyor. Süleyman Bey zaten e, duayen yayın arkasını yönetme açısından. E, ilk defa bu kadar heyecanlıyım. Ellerim titriyor. Seyircilere de yazdım bunu Twitter'dan. Çok dedim heyecanlıyım. Bambaşka bir mecra. Yolumuza devam edeceğiz. E, eskiden hiç bahsetmek istemiyorum. Önümüze bakıyoruz. Biz doğru bildiğimizi söylemeye devam edeceğiz.
Burada mıyım peki? Bak işte alışacağız yavaş yavaş. Ee, bizimle birlikte olun, çok büyük desteğiniz oldu. Bizi bugüne getiren de zaten sizin desteğiniz ve cesaretlendirmeniz de oldu. Ee, Süleyman Bey, Murat Taylan sayesinde tabii ki onlar öncülük yaptılar. Yolumuza devam edeceğiz efendim. Hoş geldiniz.
Çok teşekkürler Burçin, sağ ol. Biz öncülük yapmadık da biraz hazırlık aşamasında e, görev aldık diyelim.
Evet, evet, evet.
Yoksa bütün arkadaşlarımız ilk günden itibaren Tele iki Haber için hazırdılar.
Elbette, tabii.
E, evet, Zafer Arapkirli. Zafer Arapkirli hemen stüdyomuza çağıralım. Zafer abi hoş geldin.
Hoş bulduk, merhabalar.
Şöyle. Ondan sonra mikrofon vereceğim.
Hayırlı olsun.
Hepimiz hayırlı olsun.
Hepimize hayırlı olsun. Şimdi e, evet, e, ziyadesiyle ihtiyaç var.
Türkiye'nin ihtiyacı vardı buna.
Şimdi e, beni bilen bilir, yüzlerce yıldır bu işi yapıyorum aşağı yukarı. Çok ilk yayın yaptım, çok son yayın yaptım, çok veda yayını yaptım. Şimdi burada bu vesileyle iki haber vermek istiyorum. İki kısa haber vermek istiyorum. Biri kötü, biri iyi haber. Kötü haberim gerçeklere düşman olanlara, yayıncılığa, bağımsız gazeteciliğe, özgürlüğe, demokrasiye ve hukuka düşman olanlara. Bakın haberim şöyle: kazanamayacaksınız. Asla kazanamayacaksınız. Bizler galip geleceğiz. İkinci haberim güzel haber, iyi haber. Halka, yalanlara inanmayanlara, gerçeklere aç olanlara ve gerçek gazeteciliği destekleyen, bugüne kadar destekleyen ve bundan sonra desteklemek üzere bizlerin arkasında, arkamızda desteğini hissettiğimiz insanlara, yani Türkiye halkına. T L iki Haber, T L üç Haber numarası ne olursa olsun sizlere bıkmadan, yılmadan, hiçbir şekilde boyun eğmeden, diz çökmeden gerçekleri anlatmaya buradaki bu yiğit insanlar devam edecek. Hiçbir kuşkunuz olmasın, yalanlara teslim olmayın çünkü biz olmayacağız.
Çok teşekkürler. Sağ olasın. Evet, Hilmi Hacaloğlu. Hilmi Hacaloğlu da geliyor hemen. Arkadaşlarımız e, tek tek gelecekler elbette, duygu düşüncelerini paylaşacaklar. Şöyle bir alalım peki. Sonra bir aile fotoğrafı böylece ortaya çıkmış olacak. İlk verdiğimiz aile fotoğrafının da çok büyük e, destek aldığını gördüm. Bir kere meslektaşlarımız çok büyük destek verdiler, onu söyleyeyim. E, ve hemen herkesin ortak tavrı gazetecilik onurunu ayakta tutan e, bu kadroyu alkışlıyoruz diye özetleyebileceğimiz bir tavırdı. Dolayısıyla e, şimdi buradan sözü herhalde Hilmi'ye verebilirim.
Aldım. Şu anda sekiz bin yüz yirmi yedi kişi izliyor ve elli yedi bin yedi yüz abone var. Şimdi bu, bu çok önemli bir şey. Yani bu şunu gösteriyor. Tele bir ve Tele bir ekibi e, büyük bir şey yapmış.
Biraz daha.
Keşke Merdan Yanardağ burada olsaydı. Birincisi bu. Yani keşke bu yayını Merdan Yanardağ izleseydi. Şu anda cezaevinde maalesef bu yayını izleyemiyor. Merdan Yanardağ bu memleketin onurlu gazetecilerinden biri, devrimci gazetecilerinden biri, cesur gazetecilerinden biri, sözünü sakın, sakınmayan biri ve Merdan Yanardağ utanmadan casusluk suçlaması, suçlamasıyla şu anda tutukladılar. Yani bu akıl alır bir şey değil. Şimdi burada bizim yaptığımız iş şu. Biz gazetecilik yapmak istiyoruz. Gazetecilik gülerek yapılan bir şey. Gazetecilik emekle yapılan bir şey. Gazetecilik dayanışmayla birlikte yapılan bir şey. Burada bu ekip işte buraya geldi. Yön, Yön F M bize kapısını açtı, stüdyosunu açtı. Biz buraya geldik. Çoğu insan, buradaki gazetecilerin çoğu şu anda gönüllülük esası üzerinden çalışıyor. Ortada bir ciddi bir para yok. Para yok. Ama burada şu var. Gazetecilik onuru var. Gazetecilik etiği var. Gazetecilik ilkeleri var. Gazetecilik dayanışması var.
İnadı var.
İnadı var. Yani burada geri atmayan ama gazetecilik yapmak için ısrar eden. Yani biz burada kendimizi